Sus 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 sus.
Evet arkadaşlar, bugün tek başıma bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Ve oyunu bitirip Nightmare moduna geçmeye çalışacağım. Bu ne lan? Kaç kişiyle oynanıyor? Anasını. Oğlum çok fena lan bu. Neyse. Ben giriyorum. Nereden giriliyor? Ana! Lan bu benim arkadaşım değil mi? Sesin geliyor mu? S A diyor. Bence iyi ya. O zaman bence buraya gelelim. Ayçilek var. Ana! Tamam, bir kızla da oynayabiliriz. Bence iyi.
Ya iki kere bitirdim. Sen iki kere bitirdin. Ben ilk
Ana, sesi de geliyor. Tamam. Evet arkadaşlar, tek başıma oynayacakken arkadaşlarım yine beni bırakmadı ve e, <laughs> bu kaçıncı kere bilmiyorum. Hiç aklımda tutmaya çalışmıyorum.
Aynen.
Ya bak çok bağırıyorsun.
Ondan dolayı e, şey.
Abi.
Dur aga be. Tam arkadan kaçacaktım, ne güzel. Neyse.
Işıklar kapatın.
Kanka kaçılmıyor arada, hata olunca kaçabiliyorsun.
Evet maalesef.
Evet, bugün bu sefer iki kişi, iki arkadaşın geldi.
Bir tane vardı.
İki
Ben de arkadaş değil ki.
ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, benim için bir sıkıntı olacak çünkü yemek sıkıntısı.
Valla benim için hiç sıkıntı yok. Ben oyunu altı kere bitirdim.
Ben, ben değil.
Hayır hayır, yemek sıkıntısı. Ben çünkü tek başıma oynadığımda hiç şeyi düşünmeme gerek kalmıyor.
Abi merak et.
Ee, yemek sıkıntısını düşünmüyorum. Çünkü tek başıma oynuyorum.
Bu arada Aydın.
Kendimi düşünüyorum o anda.
Aydın.
Ve ne oldu?
Aydın. Sana kötü bir haber söyleyeyim mi?
Ali bağırıyorsun hala, hala bağırıyorsun.
Ka kabus modunda yemekleri hemen yiyorduk ya.
Artık yiyemiyorsun kanka, bak şimdi.
Çok yavaş.
Evet, basılı tutman gerekiyor.
Bu arada herkes bir bardak su ve noodle'ı hazır alsın. Çok iyi oluyor. Böyle yataktayken
Şimdi ben şöyle hani altı gece dayanıyoruz ya. Ben tek başıma oynadığımda şöyle oluyor.
Evet.
Ben masayı kuruyorum. Babamız da yemek yedikten sonra.
Evet.
Kuruyorum masayı. Ondan sonra bak beş tane koyabiliyorum noodle. Elime de bir tane noodle almışım. altı gecelik dayanabiliyorum. Hiç yemek şey yapmama gerek yok falan filan. Hiç umurumda bile değil.
Bir tane elinizde olsun. Ya ben istemedim.
Böyle bir şey yokmuş.
Yürü.
Hasan Mucci'nin sürprizi.
Ya bana da koyun.
Sizi.
Hadi hadi.
Abi.
Bu arada ben başka bir tane arkadaşım var yani.
Abi doldurayım.
Ali sen biliyorsundur. Çınar.
Evet.
Ee, şöyle ben onunla bir kere oynamaya çalıştığımda o aşağı inmeye o kadar korkuyordu ki var ya.
Evet.
Ben babanın yanından flashlight'ımı açık bir şekilde geçiyordum. Ya pardon, kapalı bir şekilde geçiyordum ve koşuyordum. Ses çıkartıyordum. Yani baya baya şey ama bu sefer ses çıkartmadan şey yapmaya çalışıyorum çünkü daha güvenli.
Kanka bak şimdi.
Aydın.
Bak. Ben şimdi anlatayım bak. Şimdi onun mekanizmasında arada uyanıyor. Sen eğer onun uyandığı kattaysan direkt otomatikman yani o yakış şey yapıyor. Anladın mı?
Aydın.
Yani ses istediğin kadar çıkarma yine de kovalıyor seni.
Aydın. Aydın sen beni arkadaşlığa eklesene ya.
Tamam, ekleyeyim. Gönderdim arkadaşlık.
Abi beni anne. Dur dur. Nasıl yapacağım ben?
Tüm ışıkları kapatsanıza.
Bir şey söyleyeyim. Ben nasıl ben nasıl acı edeceğim abi?
Bu arada mutfak hazır, yemekler hazır. Ben hazırladım. Ne?
Acı nasıl edeceğim? Yapamıyorum. Ben.
Tamam.
Beş tane yemek koyabiliyorsunuz bu arada oraya. Ben dört zannediyordum ama
Kanka bir tanesini yiyemiyorsun. Kanka bir tanesi babanın yerinde ya, yiyemiyorsun.
işte o kısımda olmuyor ama işte
Ben kapat.
ben üstleri kapattım.
Tüm ışıkları kapatın hadi.
Hadi o zaman siz de altları kapatın.
Çoktan. Kanka jeneratörlerden ben bir tane daha alıyorum, bir tane alıyorum. Herkes bir tane alsın. Ya da almayın ya, siz ölürsünüz, ben kalırım ya.
Evet. Aman.
Çok dik, çok çok dikkatli izliyorum.
Şimdi siz yukarı çıkın. Güvenliğiniz için yukarı çıkın. Ki ben şey yapayım. Ben kapıyı da tıklatırım.
Abi sen.
Bilgisayara da bakarım. Her yere bakarım abi. Siz uyuyun abi.
Ben de. Ben hatta ben kapıda bekliyorum şu an.
Ben de bilgisayara bakacağım. Tabii sen gel.
Yok gelmeyeceğim, bekleyeceğim ben.
Aydın bak ben buraya yapıyorum.
Görmek istiyorum.
Abi Aydın.
Görmek istiyorum gelişini.
Bak abi.
Geliyor geliyor geliyor.
Herkes bir yapma koyup geri koysun.
Oğlum buradaki ses var ya.
Herkes yap.
Beni çıldırtıyor.
Hadi. Haydi. Sen yaptın. Yaptığın yerde yatacaksın sürekli. Ben yaptığım yerde, abim yaptığı yerde yatacak.
Tamam bağırma bağırma. Tamam Aydın.
Böyle arkanda koyuyor.
Tamam.
Oy ödüm koptu.
Oğlum.
Ödüm koptu.
Ya böyle bir şey yok ya. Bu arada arkadaşlar altmış altı aboneyim.
Kaç bir.
İlk önce yetmiş abone, ondan sonra yüz aboneye doğru yola çıkalım. Yol uzun.
Abi. Abi aşağı inelim.
Oğlum sadece otuz dört tane kişi abone olsun. Diğerleri yani şey yapsın yani.
Hadi aşağı inelim.
Hadi.
Geri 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 geri.
Vallahi ben hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Aydın senin yerine attım. Aydın'ın yerine atmış yanlışlıkla. Pardon Aydın.
Ana.
Peki ben.
Ölmedim ki. Ölmedim, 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 ölmedim. Ölmedim. Ana.
Aydıncığım bu da başlangıç.
Anani.
Hadi ben halam.
Hadi aşağı inelim şimdi.
Hadi aşağıya. Kapıyı da aç. Kapamasın söyleyin ona.
Vallahi ben koşuyorum arkasından. Herkes bir tane... Oha hepsini yediniz. Hepsini yediniz siz. Koyun geriye hadi koyun. Anne sen geri mi gidiyorsun korkudan?
Hayır hayır, ben su içiyorum. Yukarıda.
Kanka burada da var farkındaysan.
Biliyorum ama daha güvenli olması için.
Peki tam giderken uyanırsan olacak tam önünde.
İşte naneyi yedin o anda.
Kanka ışıkları açma, jeneratörden yiyor ya. Jeneratörden yiyor.
Hadi.
Tamam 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 hiç korkma.
Zor <laughs>
Dur daha şimdi değil. Şık. Senin yüzünden öldüm ya, senin yüzünden öldüm ya.
Evet. Oğlum şu Go to Sleep'teki ses çok fena ya.
Dibimde değil mi?
Beni aşırı fena yapıyor.
Ya bu çok kolay.
Oyun aslında gerçekten ailenin söylediği gibi kolay ama
Böyle beş, saat beş olduğunda birazcık, birazcık heyecanlanmaya başlıyorum ben.
Kanka susuzluktan gebereceğim ben şimdi. Aşağı iniyor.
Ben, ben, evet.
oğlum
Öleceğim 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 öleceğim. Ah ölmek üzereyim.
Ben yemek yemeyi Ben de öleceğim. Yemek yemem lazım.
Koydum. Ha, hepsini koydum.
Hayır ya, bir tane karşıda. Orada ben yemek.
Ben de yedim abi. Lan.
Neden?
Oğlum. Yemeğimi yedim, suyumu içtim, jeneratörü bile doldurdum. Daha ne olsun? Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Lan niye dolduruyorsun? Niye dolduruyorsun? Niye dolduruyorsun?
Bu arada ben bir tane bugün short videosu çektim. Kaiser'in son videosuna şöyle bir yorum yaptım. Ne kadar like gelirse o kadar zıplayacağım. Ve ben bunu videoya da çekeceğim. Çünkü niye? Hayır yani kanıt amaçlı daha doğrusu.
Aydın. Kim benim yerime yaptı?
Allah. Oğlum bu andan nefret ediyorum ama olmak zorunda.
Benim değil. Aydın. Aydın benim yerime yapma bir daha. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Let's go mu Aydın?
Aha aha aha. Öleceğim ha.
Aydın gel hadi ya, korkmayın, biraz aşağıda durun, hadi gelin. Gel.
Oğlum ben su, benim su içmem lazım. İç abi su.
Jeneratörü tam yirmilerdeyken doldurdun ha, tam şeydeyken doldurdun.
Lan. Heh, tamam.
Kanka yemeyin şunu. Benim bana lazım, bana lazım, bana lazım, bana lazım. Oh. Kanka şu an yemek yapmamız lazım sadece.
Hadi, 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 hadi.
Ay, Aydın sen yukarıda mısın hala?
Hayır.
Abi ben. Aydın sen misin? Kanka öldün galiba. Ne? Sen önce mi gittin?
Tamam.
Ay göremiyorum seni önünden.
Abi şu anda yaşıyorum hala. Opa Gangnam Style. Sister right.
Aydın inşallah benim yerime yapmadın valla. Ya Aydın. Benim yerime niye yatıyorsun?
Ay şu an enerjim çok düşük ha.
Abi.
Ben dışarı giremem.
Oğlum ilk defa bu kadar dayanabildim lan.
Aydın.
Basmayın.
Bu videoda bu oyunu bitirirsek bir aboneyi basın.
Nereye? Yatağımda yatma.
Bir de like'a basın. Bir de isteğinize bağlı yorum yapın.
Aydın.
Yorum yapmanız aslında gerek yok ama like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Aydın. Aydın.
Ne?
Aydın benim yatağımda yatmasam olur mu?
Hayır olmaz.
Ya niye?
Lan.
Aa, kapıyı göremiyorum ben. Suratına niye kapatıyorsun? Haydi.
Ben bu kadar dayanamazdım aslında.
Arkadaşlar şimdi.
Öleceğim.
Kanka ben enerjiyi dolduruyorum şu an sadece.
Öleceğim ben öleceğim.
Aydın bir şey diyeceğim.
Abi.
Aydın sen benim oyunu bitirdiğim shorts'u niye yapmadın?
Şimdi aşağı
Oğlum ben onu unuttum lan.
Aydın doldurdu.
Ne?
Aydın şeyden doldurdu.
Ne dedin?
Şeyi doldurdu. Şu jeneratörü.
Aydın. Aydın kardeşim benim. Şu jeneratörü doldurmayı keser misin? Tam zamanla dolduracağım.
Tamam.
On ken falan doldur. Aydın. Aydın.
Bitti.
Aydın. Ay Aydın abi.
Abi bu kadar dayanamazdım ben. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
dört A M'de abi ben öleceğim ha. Ben öleceğim, aşağı inmem lazım her türlü benim.
Ya Aydın benim yatağımda yatma lütfen.
Aydın.
Niye benim yatağımda yatıyorsun? Söyler misin lütfen kalksın benim yatağımda?
Ailem bak boş ver onu bunu. Şimdi oyunu bitirmeye bakıyoruz biz.
Öleceğim öleceğim. Havada falan.
Biz oyunu bak- bitirmeye bakıyoruz.
Kanka biz ö-
Arkadaşlar bir beğeniyi basın.
Kanka ben ölmek üzereyim ha.
Bitir, tam bitirirsek, eğer tam bitirirsek arkadaşlar gerçekten bir
Koş koş koş.
Ben öleceğim ben.
aboneye basarsanız çok sevinirim.
Kanka öleceğim. Biz ölüyoruz Aydın. Ya hayır. Hayır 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 hayır. Senin yüzünden ölürsem var ya.
Belki daha küçük pardon.
Bir tane de bana yapsanıza be.
Uf, çok iyi.
Herkes konuşuyor.
Aydın, Aydın burada kal. Aydın.
Arkadaşlar bir beğeniyi basın.
Aydın niye arabadan çıktı?
Oğlum ben çıkmadım valla.
Ben de çıkmadım.
Arkadaşlar bir beğeniyi basın. Hele bir basmasanız gerçekten çok ayıp edersiniz bakın. Bakın arkadaşlar.
Evet basın.
Oğlum basın lan beğeniyi.
Kanka saate bak, saate bak, saate bak.
Arkadaşlar saat beşteyiz.
Bitebilir şu an. Ben babayı çağırıyorum şu an. Baba gel. Babacık gel. Babacık gel.
Hayır lan çağırma çağırma.
Siz aşağıda mısınız?
Evet.
Yok geçemem.
Lan ben açlıktan öleceğim. Benim yemem lazım.
Ye çabuk ye.
Acilen acilen.
Yemek ye. Ye.
Hadi niye gelmiyor ya bu? Ya. Ya gelmeyecek herhalde, korkak ya. Kendisi korkaklar kralı da o yüzden.
Arkadaşlar ne olur beğeni basın.
Ben kaldım.
Hadi bismillah, bit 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 bit. Ne olur bit. Oyun bit. Oyun bit. Oyun bit. Oyun bit. Oyun bit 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 bit. Arkadaşlar bu videoya özel bir abonenizi alırım. Bir de like'ınızı alırım arkadaşlar. Hadi eyvallah. Benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videomuza yineden konuk olan arkadaşım Ali ve kardeşi için, kardeşi yeni konuk.
Kanka
Ee, Ali için bayağı teşekkür ediyorum. Hadi o zaman.
Kanka videoyu bitirme, dur dur.
Bye.
Videoyu bitirme. Kanka buna benzer bir oyun daha biliyorum. Gel onu oynayalım bir de.
Arkadaşlar bu oyun bittiğine göre sonraki video bu video bu oyunun ikinci yani chapter ikisi olacaktır arkadaşlar. Yine söylüyorum.
Aydın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Gideceğim.
Aydın.
Tamam.
Bu sadece bana yapabileceğiniz en güzel iyiliktir.
Aydın.
Tamam.
Ve dünyanın en kolay şeyidir.
Sana beni yok etti.
Ya hayır hayır. Hayır.
Hadi o zaman benden günah gitti.
Ya.
Bay bay.